Duygularınızı kontrol edemediğiniz için tek bir günde servet kaybetmeyi hiç düşündünüz mü? Kulağa saçma geliyor ama birçok başarısızlığın ardındaki gizli gerçek budur. Bizi yok eden dış düşmanlar değil, içimizde yanmasına izin verdiğimiz ateşlerdir. Milyonlarca Türk liralık işlerini ne zaman susmaları gerektiğini bilmedikleri için kaybeden adamlara şahit oldum. Ve başkalarının da tam da sessizliği ustalıkla kullanmayı öğrendikleri için saygı ve liderlik kazandığını gördüm. Duygularınızın kontrol edilemez olduğuna inanabilirsiniz. Ama bu bir yalandır. Eğer doğru olsaydı, kaosun ortasında ulusları yöneten insanları nasıl açıklardınız? Onları farklı kılan neydi? Hemen hemen herkesin göz ardı ettiği anahtara sahiplerdi. Öz kontrol. Birçoğu gerçek gücün sesini yükseltmekte, masaya vurmakta veya herhangi bir kışkırtmaya anında tepki vermekte yattığına inanır. Güç göstermenin daha hızlı, daha yüksek sesle, daha agresif tepki vermek olduğunu düşünürler. Ancak gerçek oldukça farklıdır. Gerçek güç sessizlikte, öz kontrolde, tüm dünya dağılıyor gibi görünse bile sarsılmaz kalan sakinlikte bulunur. Asıl otorite tam da dışsal gürültüyle içsel huzur arasındaki bu tezatlıkta doğar. Tanınmış bir iş insanıyla yaşadığım bir karşılaşmayı hatırlıyorum. Birkaç kişinin önünde bana kaba ve saygısızca davranmaya karar vermişti. Sanki beni dinleyiciler önünde küçük düşürmek istiyordu. O an tüm gözler benim üzerimdeydi. Aynı yoğunlukta tepki vermemi bekliyorlardı. Tek bir keskin söz durumu alevlendirebilirdi. Doğal dürtü, karşılık vermek, onurumu savunmak ve böyle bir muameleyi kabul etmeyeceğimi göstermekti. Ama bunun yerine derin bir nefes aldım, doğrudan gözlerinin içine baktım ve "Ne dediğinizi anlıyorum efendim" dedim. Hepsi buydu. Ve anında atmosfer değişti. Ardından gelen sessizlik herhangi bir tartışmadan daha fazla ağırlık taşıyordu. Birkaç dakika önce öfkeli görünen o adam silahsız kalmış, izleyenler bende zayıflık değil, saygı ve ağırbaşlılık görmüşlerdi. İnsan zihninin bu anlarda bize karşı nasıl çalıştığı şaşırtıcıdır. Anında tepki vermezsek zayıf görüleceğimize inanmamız teşvik edilir. Ama sorarım, kaç kez dürtüsel yanıt verdiğiniz için bir fırsatı kaçırdınız? Kaç kez öfkenin sıcaklığında söylediğiniz bir söze pişman oldunuz? Sadece birileri birkaç saniye dilini tutamadığı için kaç ilişki zarar gördü, kaç anlaşma bozuldu, kaç kapı kapandı? Güç, akla gelen her şeyi söylemekte değil, söylenmeyi hak edeni ve özellikle de susulmayı hak edeni dikkatle seçmekte yatar. Sessizlik, kelimelerin yokluğundan daha fazlasıdır, bir stratejidir, öz kontroldür. Hiçbir dışsal şeyin içsel durumunuzu dikte edemeyeceğinin bir göstergesidir.
Seslerle dolu bir odada dikkatin sakin kalan kişiye döndüğünü hiç fark ettiniz mi? Sanki herkes onda güvenli bir liman arar. Güven yaratan tam da bu dinginliktir. İnsanlar bağıranları değil, kargaşanın ortasında açıklık iletenleri takip eder. Değeri milyonlarca lirayı bulan büyük ihaleleri birkaç saniyelik sabırsızlıkları yüzünden kaçıran iş insanları gördüm. Öfke mantığın yerini aldı ve dakikalar içinde yıllarca süren birikimi mahvettiler. Halkın saygısını düşünmeden sarf ettikleri sözler yüzünden yitiren siyasi liderlere de şahit oldum. Tarih bunu defalarca gösterir. Ve diğer yandan Abraham Lincoln gibi hakaretlere, baskılara ve alaylara maruz kalan, söyledikleri yüzünden değil, söyleyeceklerini kontrol ettikleri için sarsılmaz kalan adamlar gördüm. Onun gücü, aşikar olan şeylere tepki vermeme, doğru anı seçme yeteneğinde yatıyordu. En ilginç olanı sessizliğin tepki bekleyenlerde bir tür rahatsızlık uyandırmasıdır. Biri size saldırdığında ve siz aynı enerjiyle karşılık vermediğinizde karşı taraf şaşırır. Nasıl devam edeceğini bilemez. Onlar kendi dengesizliklerinde kaybolurken siz durumun kontrolünü elinizde tutarsınız. Bu korkaklık değil, bilgeliktir. Başkaları tarafından kontrol edilmekle kendiniz üzerinde kontrolü sürdürmek arasındaki farktır. Dürtüsel tepki vermek yerine sadece bir duraksama olsaydı kaç kişisel çatışmadan kaçınılabilirdi bir düşünün. Kaç aile tartışması, birisi sesini yükseltmeden önce derin bir nefes almaya karar verseydi gözyaşlarıyla sonuçlanmazdı. Eleştiri karşısında sessizlik daha yüksek sesle konuşsaydı kaç kariyer mahvolmazdı. İşte büyük ders budur. Sessiz kalmayı, gözlemlemeyi ve kelimelerinizi nadir madeni paralar gibi seçmeyi öğrendiğinizde sarf ettiğiniz her cümle ağırlık ve değer kazanır. Kendi deneyimimde sessizlik bana herhangi bir tutkulu konuşmadan daha fazla zafer kazandırdı. Sadece tepki vermeyi reddettiğimde güven ve saygı kazandığım, aksi takdirde sonsuza dek kapalı kalacak kapıları açtığım zamanlar oldu. Dünya her birimizin sınırlarını test eder. İnsanlar sizi kışkırtacak, durumlar sizi zorlayacak, beklenmedik olaylar ortaya çıkacaktır. Ancak bir insanın büyüklüğü tam da orada ölçülür. Öfkeliyken bağırdığı şeyde değil, enerjisini, huzurunu ve geleceğini korumak için susturmayı seçtiği şeyde.
Sessizlik, kendini yok etmeye karşı koruyan görünmez zırhtır. Hiç ses çıkarmayan ama çok az kişinin savaşmaya cesaret ettiği iç savaşları kazanan silahtır. Hakaret, adaletsizlik veya provokasyon karşısında kendini kontrol etmek bir zayıflık işareti değildir. Bir insanın gösterebileceği en büyük ustalıktır. Çünkü kendinizi yönetmezseniz başkaları tarafından yönetilirsiniz ve kendi duygularının kölesi olan kaderinin efendisi olamaz. İnsanların taşıdığı en büyük yanılgılardan biri, bir kışkırtmaya hemen yanıt vermezlerse zayıf görülecekleridir. Başkalarının önünde küçük görünme korkusu, birçoğunu düşüncesiz tepkilere, sert sözlere ve sonradan pişman olacakları eylemlere iten şeydir. Gerçek şu ki, otoriteyi inşa eden sözlerin patlaması değil, kendini tutma, dilini kontrol etme ve doğru anı seçme yeteneğidir. Zayıflık dürtüsellikte yatar, sessizlikte değil. Çatışmalarla parçalanmış, nefretle bölünmüş ve kişisel saldırılarla yaralanmış bir ülkeyi yöneten Abraham Lincoln'u düşünün. Sayısız kez alay edildi, aşağılandı, aptal dendi. Ve yine de onun gücü anında verilen yanıtlardan değil, kendini tutma yeteneğinden geliyordu. Onun sessizliği herhangi bir kışkırtıcı konuşmadan daha güçlüydü. Kelime eksikliğinden değil, kaosun ortasındaki sakinliğin sıradan liderleri devlet adamlarına dönüştürdüğünü bildiği için onun büyüklüğü doğru zamanı bekleme sabrından doğmuştu, yanıtı hak etmeyen hakaretlere enerji harcamamaktan. Ben bu dersi 1937 yılında Chicago'daki bir liderlik konferansında bizzat öğrendim. Dikkatli bir izleyici kitlesinin önünde bir adam ayağa kalktı ve işimi düşmanca bir şekilde sorguladı. Açıklama istemiyordu. Beni ifşa etmek, zor duruma düşürmek istiyordu. Tüm gözler bana döndü. Sertçe yanıt verebilirdim. Her başarımı sayabilirdim. Suçlamayı ezmek için mantığı kullanabilirdim. Ama derin bir nefes aldım ve sadece şunu söyledim. Sizi ikna etmek gerekseydi zaten başarısız olurdum ve sustum. Sessizlik odada ağır bir varlık haline geldi. Saldırganlığından emin görünen o adam benim korumayı seçtiğim sakinlik karşısında gücünü yitirdi. Dinleyiciler zayıflık yerine kararlılık algıladılar. Otorite çürütmeden değil, onun yokluğundan doğmuştu. Bu birçok kişinin anlamadığı bir paradokstur. Dünya sizden herkes gibi anın sıcaklığında tepki vermenizi bekler. Ancak bu düzeni bozup sakin kaldığınızda durumun hızını siz dikte etmeye başlarsınız. Bekleyemeyenler sessizliği yenilgi sanır. Ancak hayatı anlayanlar sessizliğin bir zafer biçimi olduğunu bilir.
Saldırganı silahsızlandırır, çatışma arayanların stratejisini bozar ve mantığın sahneye geri dönmesine izin verir. Ve belki kendinize sorarsınız. Tepki vermezsem zayıf olduğumu düşünmezler mi? Kolayca domine edileceğime inanmazlar mı? Ve ben cevap veririm. Gücünü kanıtlamak için acele eden genellikle güvensizliğini ortaya koyar. Kendini sürekli haklı çıkarmaya, sesini yükseltmeye ve güç göstermeye ihtiyaç duyan en az güce sahip olandır. Kendi mizacına hükmeden adam ise bağırmaya ihtiyaç duymadan güven telkin eder. Kalabalık bir odayı gözlemleyin. Saygı çok konuşanlara değil, az ama doğru konuşanlara doğru çekilir. Sadece birisi bekleyemediği için kaybedilen anlaşmalar gördüm. Bir zamanlar tanıdığım bir iş insanı önemli bir görüşme sırasında aldığı eleştirilere öyle sert bir tepki verdi ki sadece o anlaşmayı değil, orada bulunan herkesin gözündeki itibarını da yitirdi. Zayıf görünme korkusu onun en büyük zayıflığını, yani öz kontrol eksikliğini ortaya çıkarmasına neden oldu. Öte yandan provokasyona sessizce katlanarak sadece orada bulunanların hayranlığını değil, tepki verseydi asla sahip olamayacakları fırsatları da kazanan liderlere şahit oldum. Zayıf görünme korkusu aslında birçok kişiyi gerçekten zayıf yapan tuzaktır. Çünkü kendiniz üzerinde kontrolü sürdürebildiğinizde başkalarının ne düşündüğünün artık bir önemi kalmaz. Dışsal görüş ikincil hale gelir ve kuralları kendi vicdanınız belirler. Kendinin efendisi olanın kimseye bir şey kanıtlamasına gerek yoktur. Gerçek güç tartışmaları kazanmakta değil, enerjinizi, huzurunuzu ve yönünüzü korumaktadır. Hayat bize sürekli sınavlar sunar ve bunlar neredeyse hiçbir zaman büyük savaşlar şeklinde gelmez. Detaylarda, alaycı bir yorumda, haksız bir eleştiride, küçümseyen bir bakışta ortaya çıkarlar. İşte o anda sırf zayıf görünme korkusuna kapıldıkları için pek çok kişi her şeyini kaybeder. Ders açık. Tepki vermemeyi seçtiğinizde, sakin kaldığınızda, provokasyonu sessizliğe dönüştürdüğünüzde küçülen siz olmazsınız. Asıl açığa çıkan karşıdaki kişidir. Size saldıran kişi güvensizliğini, aceleciliğini, soğukkanlılık eksikliğini ortaya koyar. Siz ise dimdik ayakta durur, sarsılmaz kalırsınız ve çevrenizdeki herkes gerçek gücün sizin ellerinizde olduğunu fark etmeye başlar. O sessizliğe katlanmak kolay değildir çünkü cesaret ister.
Anlık savunma içgüdüsünü kırmayı gerektirir. Ama liderliğin bedeli budur. Tartışmaları kazanmak değil, dışarıdan gelen hiçbir şeyin huzurunuzu çalamayacağı kadar kendinize hakim olmaktır. Ve büyük insanların alameti budur. Gürültüyle kazananlar değil, dinginlikle zafere ulaşanlar. Kendi diline hakim olan hiç kimse başkaları tarafından asla domine edilmez. Çünkü zaten en zorlu bölgeyi fethetmişlerdir, kendi kalplerinin bölgesini. Her duygusal patlama çok az kişinin hesaplamaya zahmet ettiği bir bedelle gelir. Sadece öfke dağılmakla kalmaz. Kaybedilen yaşamsal enerji, çözülen zihinsel berraklık, aşınan güven demektir. Dürtünün hararetiyle söylenen her kelime için bir bedel ödersiniz. Fırsatları kaybedersiniz, ilişkileri yıkarsınız, size kapılar açabilecek insanları kendinizden uzaklaştırırsınız. Tıpkı değerli liraları gereksiz borçlara harcamak, kalıcı bir şeye yatırım yapılabilecek sermayeyi boşa harcamak gibidir. Bu nedenle öz kontrol görünmez bir zenginlik biçimidir ve onu korumayı öğrenemeyenler sürekli duygusal iflas içinde yaşarlar. Düşün ve Zengin Ol yayınlanmadan önce el yazmalarım ile kapı kapı dolaştığım günleri hatırlıyorum. Düzinelerce ret, soğuk yanıtlar ve hatta alay vardı. İçimde uyanan ilk dürtü vazgeçmekti, buna eşlik eden sessiz bir isyan vardı. Belki de ben yetenekli değilimdir ama hayal kırıklığına yenik düşmek yerine o enerjiyi yönlendirmeye karar verdim. Tüm bölümleri yeniden yazdım, argümanları incelttim, İnsan davranışlarını daha derinlemesine inceledim ve en önemlisi reddi yakıta dönüştürmeyi öğrendim. Yıllar sonra kitap sadece yayınlanmakla kalmadı. Kişisel başarı üzerine en etkili eserlerden biri haline geldi. Bu ancak kin tutarak enerji harcamadığım için mümkündü. Eğer tahrişe yenik düşüp yolu terk etseydim her şey kaybolmuş olacaktı. Hepimiz için aynıdır. Huzurunuzu önemsiz durumlara kaç kez teslim ettiğinizi düşünün. Bir yabancının kaba bir sözünün tüm gününüzü kaç kez mahvettiğini ya da derinlerde hayatınız üzerinde hiçbir gücü olmayan bir hakarete takılıp kaç uykusuz gece geçirdiğinizi. Bu, cüzdanınızı açıp hak etmeyen birine liraları vermek gibidir. En değerli olanı feda etmektir. Duygusal, zihinsel ve ruhsal enerjinizi. Yetenek eksikliğinden değil, sinirlerini kontrol edemediği için kariyerlerini mahveden, gelecek vaat eden adamlar gördüm. Bir müzakerenin ortasında tek bir keskin söz, soğukkanlılıklarını kaybetmeleri için yeterli oldu.
Milyonlarca lira değerinde olabilecek bir anlaşma, anlaşmanın kendisi yüzünden değil, içsel düzensizlik yüzünden büyük bir başarısızlığa dönüştü. Sadece para kaybetmekle kalmadılar, aynı zamanda çevrelerindekilerin güvenini de yitirdiler. Ne de olsa kendi kendini bile yönetemeyen birine kim geleceğini emanet edebilir ki? Tersi de doğrudur. Her tepkinin bir yatırım olduğunu anlayanlar duygularına altın gibi davranmaya başlarlar. Önemsiz tartışmalara zaman harcamazlar, kanıtlanması gerekmeyen şeyleri kanıtlamaya çalışarak kendilerini yıpratmazlar, inanmamaya karar vermiş kişileri ikna etmeye çalışarak enerji harcamazlar. Bunun yerine güçlerini gerçekten önemli olan şeye saklarlar. İnşa etmeye, ilerlemeye, sebat etmeye. Bir keresinde önde gelen yatırımcılarla bir toplantıdaydım. Onlardan biri, alaycılığıyla tanınan, beni kışkırtmaya çalıştı. Tüm oda tepkimi bekliyordu. Öfke doğal bir refleks olarak geldi ama teslim olmamayı seçtim. Sessiz kaldım. O anda tartışmayı kazanmadım ama çok daha büyük bir şey kazandım. Saygı kazandım. Günler sonra aynı yatırımcı özel olarak beni aradı ve sarsılmaz kalarak karşılık verseydim göstereceğimden daha büyük bir kararlılık sergilediğimi kabul etti. Bu, enerjiyi korumanın uzun vadeli bir strateji olduğunun kanıtıdır. Öz kontrol, var olan en değerli para birimidir çünkü berrak düşünebilme yeteneği ondan gelir. Sakin kaldığınızda, kaosun ortasında bile başkalarının fark etmediği fırsatları görürsünüz. Sakinliğini kaybedenler güçlerini boş tartışmalarda harcarken siz bütün kalırsınız, durumun sunabileceği fırsatı değerlendirmeye hazır olursunuz. Kendinize sorun. Çok konuştuğunuza kaç kez pişman oldunuz? Harekete geçmeden önce beklemeyi, nefes almayı ve analiz etmeyi seçseydiniz kaç sorundan kaçınabilirdiniz? Anlık bir duygunun sizin için karar vermesine izin verdiğiniz için kaç şansı kaçırdınız? Bu küçük duygusal yenilgilerin bedeli çok yüksek ve neredeyse her zaman yıllarca süren sıkı çalışma, iyi sağlık ve hatta kişisel güvenle ödenir. Büyük gerçek şudur ki bizi tüketen dünya değil, ona verdiğimiz tepki biçimidir. Duygusal enerjiyi korumayı öğrenenler, belirleyici anlarda kullanılabilecek içsel rezervler oluştururlar. İmkansız gibi görünen hayalleri gerçekleştirenleri ayıran da budur. Her kontrol edilen dürtünün bir zafer, her sürdürülen sessizliğin bir yatırım, her kaçınılan patlamanın gelecek için biriktirilmiş bir servet olduğunu bilirler.
Bu nedenle duygularınıza paranıza davrandığınız gibi davranmayı öğrenin. Gereksiz şeylere harcamayın, hak etmeyenlere israf etmeyin, huzurunuzun sermayesini yabancılara vermeyin, koruyun, yatırım yapın ve çoğaltın. Çünkü kendini yöneten, içinde tükenmez bir güç kaynağına sahip olduğunu keşfeder ve bu elde edilebilecek en büyük zenginliktir. Tıpkı vücudun kaslarının sürekli egzersizle güçlenmesi gibi duygulara hakimiyet de günlük bir eğitimin sonucudur. Bu, birkaç kişiye ayrılmış bir armağan değil, pratik yapmaya istekli herkes tarafından geliştirilebilecek bir disiplindir. Çoğu kişi sakinliğin doğuştan geldiğine inanır, sanki bazıları dingin olmaya, diğerleri ise öfkenin rehinesi olarak yaşamaya yazgılıymış gibi. Ama bu doğru değil. Duygusal kontrol geliştirilebilecek bir beceridir ve ne kadar pratik yaparsanız o kadar güçlenir. Birinin güne iyi bir ruh haliyle başlayıp dakikalar sonra bir yabancının kaba davranışı veya keskin bir söz duyması yüzünden huzurunu tamamen kaybettiğini ne kadar sık gördüğünüzü fark ettiniz mi? Bu, insanların yaptığı en büyük hatalardan biridir. Güçlerini dış faktörlere teslim ederler. Başkalarının mizacının kendininkini belirlemesine izin verirler. Bu, dolu bir banka hesabıyla uyanıp öğleden önce tüm duygusal servetinizi hak etmeyen birine bağışlamak gibidir. Ve en ciddi yanı da şudur ki, bu teslimiyet kişi komutada olmadığını fark etmeden her gün tekrarlanır. Ben de bu disiplinin gücünü pratikte hissettiğim durumlar yaşadım. Bir keresinde yatırımcılarla bir toplantıda alaycılığıyla tanınan bir adam herkesin önünde beni kışkırtmaya çalıştı. Öfke içimde yükseldi. Neredeyse otomatik bir refleks gibiydi. Ama o anda tepki vermek yerine sessizliği seçtim. Ses tonumu alçak tuttum, duruşumu dik ve bakışlarımı kararlı. Tüm atmosfer değişti. Beni sinirlendirmeye çalışan adam ritmini kaybetti ve ben sadece çatışmadan uzaklaşmakla kalmadım, tartışmayı kazanmaya çalışsaydım, kazanacağımdan daha fazla saygıyla ayrıldım. Meyve veren eğitim bu tür bir eğitimdir. Bu bir mucize değildi. Bilinçli kalma, kendimi koşulların akıntısına kaptırmama pratiğiydi. Çoğu kişinin eksik olduğu şey hazırlıktır. Çoğu kişi öfke ortaya çıktığında onu kontrol edebileceğine inanır. Ama bu en büyük hatadır. Kimse antrenman yapmadan bir savaş kazanamaz ve patlama anı savaşmayı öğrenme zamanı değildir. Dürtüselliğe karşı savaş önceden küçük günlük egzersizlerle karakteri şekillendiren sessiz disiplinle kazanılır. Bu nedenle size basit ama güçlü bir meydan okuma öneriyorum. 7 gün boyunca hiçbir provokasyona anında tepki vermemeye kararlı olun.
Biri sizi sinirlendirdiğinde, kulağınıza sert bir söz geldiğinde ağzınızı açmadan önce derin bir nefes alın, birkaç saniye bekleyin. Bu duraklamanın ne kadar küçük görünse de konuşmanın seyrini tamamen nasıl değiştirdiğini gözlemleyin. Karşıdaki kişinin beklenmedik karşısında nasıl silahsız kaldığını, çevrenizdeki atmosferin nasıl dönüştüğünü ve özellikle de dürtüye yenik düşmediğiniz için kendinizi nasıl daha güçlü hissettiğinizi görün. Bu küçük egzersiz, zihin için görünmez ağırlık kaldırmak gibidir. İlk başta zor görünebilir ancak her geçen gün daha hazırlıklı, daha bilinçli, kendinize daha hakim olduğunuzu fark edeceksiniz. Bir haftanın sonunda bir zamanlar sizi patlatan şeylerin artık aynı güce sahip olmadığını fark edeceksiniz. Seçilen sessizlik bir çaba olmaktan çıkar ve doğanızın bir parçası haline gelir. Bu kadar basit görünen bu duraklama aslında koşulların yönettiği kişilerle kendi hayatlarını yönetenleri ayıran gizli bir silahtır. Bu pratik sadece çatışmaları önlemekle ilgili değil, enerjiyi ve otoriteyi korumakla ilgilidir. Her kontrol edilen tepki güven inşa eder. Çünkü hiç kimse her şey için patlayan birine saygı duymaz. Sakinlik liderliğe ilham verir. Pratikle öz kontrol ikinci bir doğa haline gelir. Bir zamanlar sinirlendiren şey gücünü kaybeder, öfke yerini dinginliğe bırakır. Sır, bastırmak değil, seçmektir. Her bilinçli sessizlik bir zaferdir ve duygularını yöneten kişi zaten kendi hayatının komutasında yaşar. Duygularına hakim olmak, bir insanın ulaşabileceği en soylu başarılardan biridir ve tepki yerine sakinliği seçtiğiniz her an yalnızca içsel gücünüzü değil, aynı zamanda saygı ve liderlik vasfınızı da inşa ediyorsunuz. Eğer bu içerik size dokunduysa, yakınlarınızdan bu sözlerden faydalanabilecek birini, belki de özellikle kendi duygularının yüküyle mücadele eden birini düşünün. Bu videoyu o kişiyle paylaşın, zira basit bir jest onların hayatının akışını değiştirebilir. Buraya kadar benimle kaldığınız için size minnettarım ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.